Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte GeForce Now hangi oyunlar bulunuyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Halihazırda bin altı yüzden fazla oyunu destekleyen GeForce Now platformuna erişim aylık ücret karşılığında sağlanabiliyor. Bunu söyleyelim sizlere. Burada birçok oyun bulunmakta. İşte popüler oyunlar arasında Euro Truck Simulator iki var. İşte e, ne var? E, Dota var. E, onun dışında işte Counter Strike var. Farklı oyunlar bulunmakta GeForce Now'da. E, popüler olarak bunları söyleyebiliriz. Mesela Fortnite var. E, onu söyleyelim, işte Rust oyunu var. Farklı oyunlar var. Siz zaten internet sitesini açtıktan sonra oyunların detaylı olarak e, tüm şablonlarına bir sayede erişim sağlayabilir. E, kendi sevdiğiniz oyunlar bulunuyorsa direkt olarak sisteme e, ne diyelim kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.